Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size kanalımı tanıtacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni açılan bir kanalım var. Eski kanalım bu. Ama arkadaşım nedense kanaldaki her şeyi silmiş, aboneleri çıkartmış ve kanalı dağıtmış. Bu durumda ben de tek başıma kaldım. YouTube kanalı olmadan da ben duramam. Düşündüm, taşındım, karar verdim. Ben yeni bir kanal açıyorum. Adı Ufuk Fidan. Ee, resmimi düzenledim. Ee, mesela ne olsun? Bakalım resim. Veya yok. Beşiktaş yok. O da olmaz. Abone resmi koyuyorum. Yani abone yazan bir yazar. Biraz şuraya alsak. Heh, tamam. Hı. Böyle bir şeyimiz var. Ee, YouTube'a geçelim. Ee, YouTube'daki ilk videom bu olacak. Ee, Facebook oyunlarımız olacak. Facebook. Bir tane Facebook sayfası açacağız. Benim bir Facebook sayfam vardı. Ama arkadaşımla ortak olduğum için o kanalımdı. Şimdi bize yeni bir Facebook sayfası. Tamam, silelim. Yeni. Ee, bir tane Gmail oluşturacağım. Gmail. Face açacağım. Bir de Google artı hesabı açacağım. Yazalım. Google artı. Buradaki hesaptan da çıkalım. Ne? Bu ne alaka? Ha, yenisini ayarlanmış bu da. Tamam. Benim için çok güzel oldu. Tek face açacağım. Tek sorunum face. Ee, Gmail'im var mı? Var. Ee, hesabım açılacak. Onun da resmi abone olacak. Şunları yapayım. Çaktırmayın. Sallıyorum bunları.
Şifre falan, ad, ne, Ufuk, soyad, Fidan. Fidan. Bunları koyarım ben. Siz sadece kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben size bunu diyeyim. Yedek yan kanallarım da var. Ee, Facebook oyunlarına başlayacağız sizlerle beraber. Neyse, görüşmek üzere. Bir dahaki videomda sizlerle Facebook oyunları veya diğer kanallarımı tanıtıma geçerim. Bay bay. Görüşmek üzere. Diğer kanallarımda bulursunuz bunu. Bu kanalın adı Ufuk Fidan. Diğerlerinin butonları da aynı olacak. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler.